Merhaba arkadaşlar, Mart ayının son gününde İngiltere Lingfield yarışlarıyla birlikteyiz. 7 koşulu program var Lingfield'da. Bütün koşularda sentetik pistte koşulacak. Birinci koşu 1600 metre mesafede handikap bir koşu, 11 safkan yarışa katılıyor. Burada 4 isim çıkardım. Öncelikle 2 numaralı Latent Heat 7'li plase için tek de yazılabilir. Son yarışını Kempton Park'ta koşup 5. oldu. Ondan önce bu pist ve mesafede 95-77 yaparak kazandı. Yani son yarışın Kempton pistini sevmedi. Burada daha iyi koşuyor. Favorim dediğim gibi 7'li plaseye tek de yazılabilir. Rakip olarak önereceğim isim 9 numaralı Desert Land. 106 gündür arası var ve son koşularını genelde apranti ile koştu. Gerçi iyi bir apranti, %10'un üstünde başarı oranı vardı, kazanma başarı. Ama yine de bugün tecrübeli jokey ile piste çıkacak 106 gün aradan sonra. Önereceğim bir safkan. Sonra 11 numaralı Mr. Fostik, sürprizi seven jokey Keenan ile bugün yine yarışı kazanabilecek bir safkan ki son yarışlarına baktığımızda genelde 60 kiloyla koştu. Bugün 56 kilo, biraz daha rahat olacak. Onun da iyi koşmasını bekliyorum. Son olarak da 7 numaralı Wonder Star Elzem diyorum ki aprantisi George Bez ile 2'de 2 yaptı. Birinciliklerini bu apranti ile kazandı. Buradaki sıralamam 2 numara öncelikli, sonra 9, 11 ve 7 olacak arkadaşlar. Lingfield'da altılı ganyan ikinci koşuyla saat 16.25'te start alacak. 3 yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede koşacaklar. Burada da 4 isim önereceğim arkadaşlar. İlki 7 numaralı Becoming. Öncelikle önereceğim safkan. Bu pistte ilk kez koşacak. Rakip olarak yine bu pistte ilk kez koşacak olan 61 kilo 1 numaralı Nothing Nadia. Sonra 3 numaralı Gun Dog ve 2 numaralı A Up It's Jazz de buranın sürprizini yapabilir. Sıralamam 7, 1, 3 ve 2 arkadaşlar. Üçüncü koşu 1400 metre mesafede handikap bir koşu. Burada da iki isim yazmanızı önereceğim. İlki 8 numaralı Dimet Monk, Henry Turner ile Gregorian'ın kır temsilcisi ki Türkiye'de de var.
Sayın Taşpek Ekürüsü'nün Kar Kızı ki o da kır. Sonra Ümit Barlık Ekürüsü'ne ait Gold Pazar. Yine hep kır, hep kır temsilci veriyor Gregorian. Ve çok başarılı ikisi de. Kar Kız olsun, Gold Pazar olsun. Burada da benim favorim 8 numaralı The Mad Monk. İlk 3 yarışını Newmarket ve Ascot'ta çim pistte koşup pek bir varlık gösteremedi. Ama epey uzun aradan sonra bu pistte 1600 metre koştu. 10 atta 6. oldu ama birinci ile bunun arasında yaklaşık 2 boy fark vardı ve 1600'ü 99.26 yaptı. İyi bir derece. Bugün öncelikle önereceğim isim, tek bir rakip önereceğim safkan olacak. O da 3 numaralı Vintage Fashion olacak. 8 ve 3 burası için yeterli olacağını düşünüyorum. Lingfield'da 4. koşu maiden bir koşu. 2000 metre mesafede maiden'dan çıkmak için koşacak safkanlar. Burada banko olarak önereceğim safkan Jim Crowley idaresindeki 7 numaralı Swatch olacak. Rakiplerinden çok daha üst gruplarda koştu. Ki ilk koşusu Newmarket'te Class 4, 4800 poundluk bir yarış, çim pisti. 13 atta 4. kaldı. Sonra epeyce bir ara verdi ve Kempton Park'ta koştu. Class 2 bir koşuydu o. 30.000 poundluk yarış. 7 atta 5. oldu. Burası 3942 poundluk bir yarış. Yani çok daha üst grupta koştu. Yani bu grubu geçmesi gerekiyor. Ben banko diyorum 7 numaralı Swatch için. 5. koşu 1200 metre mesafede handikap bir koşu olacak. Burası epeyce karışık. Çok denk geldi bana. Pek bir isim çıkaramadım. Favori olarak da yani gelmeyecek bir at olarak da çıkaramadım açıkçası. Gerçi çok sevdiğim ekürü var burada. Emo Rising'in atı var ve erken bahislerde epeyce de favori. Ama bilemiyorum, ben tek atmak için güvenemedim. Fazla isim burada öneriyorum. İlk olarak 2 numaralı Dora Penny benim favorim olacak. Mason temsilcisi. Kum pistte daha iyi koşuyor. Gerçi bu çim pist, kum pist ayırmıyor. Genelde aynı koşuyor. Sonra 8 numaralı Sir Henry Cotton. 5 numaralı Class Azul Ultra. Dediğim gibi çok favori. Tek de olabilir. Ben 3. değerlendirmeme yazdım. 1 numaralı Ebsama.
4 numaralı Ocean Ireland ve 3 numaralı Top Exit diyeceğim. Özellikle 4 numaranın son yarışı 8. olsa da derecesi iyi. Burada sürpriz yapabilir. Yazmanızı öneririm. Buradaki sıralamam 2, 8, 5, 1, 4 ve 3 diyerekten 6. koşuya geçiyorum arkadaşlar. Lingfield'da 6. koşu 1200 metre mesafede handikap bir koşu. Burada 8 numaralı Portal Bay koşmayacak. Şu anda çıktı. Ve burada çok ilginç atlar var. 4 ve 5 numara. Özellikle 4 numaraya baktığımda yani ben hiç böyle bir at hatırlamıyorum. 30 yıldır yaklaşık bu işin içindeyim. İlginçliği şu. At üst üste her gün koştu. Ocak ayında 3 kere, Şubat ayında 3 kere, bu ayda 4. yarışına çıkacak. 2 sefer üst üste koştu. Yani bugün koştu, yarın koştu. Bir hafta ara verdi diyelim. Koştu. Ondan sonraki gün yine koştu. Yani bu kadar koşan bir at pes doğrusu ben görmedim. Ama koşuyor da tabii boş mu koşuyor? İşte Totosu da ortada. 4-3, 1-1-1-2. Yani acayip bir şey. Ben hatırlamıyorum böyle iki sefer üst üste bir ay içinde. Çok ilginç geldi bana. Ben burada öncelikle 3 isim çıkardım. İlki 6 numarayla başlayacağım. Ki 6 numaranın son yarışı 9. olsa da derecesi kötü değil. Bir tık üst grupta koştuğu için pek bir varlık gösteremedi. Pablo del Pueblo benim favorim. Sonra 4 numaralı Invervention. 7 numaralı Champagne Supanova. Holly Doyle ile onun da yazılması gerekir. Öncelikle bu 3 isim diyorum. Sürpriz yazmak isteyenlere 9 numaralı Glamorous Force ve 2 numaralı My Rimim'i önereceğim. Dediğim gibi sıralamam 6, 4, 7 öncelikli, sonra da 9 ve 2 diyorum 6. koşuda. İngiltere Lingfield'da kapanış 19.15'te olacak. 1000 metre sentetik pistte 9 safkan yarışa kayıtlı. 3'ünü Ayırmadan yazmanızı öneririm. Tabi 800 numaralı The Different epeyce önde, erken bahislerde epeyce favori ki son iki yarışını kazanmış bir Morpheus temsilcisi. Ben de öncelikle önereceğim safkan olacak 800 numara. Rakip olarak önereceğim iki isim var. İlki Josephine Cordon idaresindeki 5 numaralı Porfin. Sert rakip olacağını düşünüyorum 8 numaraya. Ve yine Holly Doyle idaresindeki bir Twilight Sun temsilcisi 2 numaralı eşi de yazmanızı öneririm. Buradaki sıralamam da 8, 5, 2 olacak arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.